Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Unreal Engine'a bir giriş yapıp arayüzünü tanıyacağız. Hemen buradan oyun sekmesinden blank seçeceğim. Boş bir proje olmasını istiyorum. Siz dilerseniz şunları da seçebilirsiniz. Hazır şablonları. Boş projeden şurada beni iki şey karşılıyor. Bir Blueprint, bir de C++. Eğer bunu seçersek C++ altyapısını kullanarak, kodları kullanarak bir oyun veya film veya bir mimari bir şey, artık her ne iş yapıyorsanız onu yapacağız. Ama biz burada Blueprint'i seçelim. Çünkü arayüzü tanıyacağız. Şu an pek bir şey yapmayacağız. Blueprint dediğimiz şey ise görsel programlama arkadaşlar. Bunu ancak gördüğünüzde anlayabilirsiniz. Şimdi burada hedef platformumuz masaüstü diyoruz. Kalite ön ayarımızı maksimum diyoruz ve şurada Starter Content dediğimiz bir şey var. Bu da arkadaşlar geçen ders kurulum ekranında gördüğünüz başlangıç içeriği. Bunun içinde neler var? Hazır birkaç paket var kullanabileceğimiz. Şimdi burada da Ray Tracing var. Bu da ışın izleme teknolojisi. Bunu kullanmayacağız şimdi. Daha sonra değineceğiz. Şimdi projemizi oluşturalım ve bir giriş yapalım. Şimdi yeni baştan bir proje oluşturduğu için bir tık sürebilir. Bekliyoruz. Evet. Bakalım kendine geldi mi tam olarak. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu kısım, şurada gördüğünüz şu kısım viewport dediğimiz bir yer. Bizim aslında görüş alanımız arkadaşlar. Burada genel olarak sahnede ne var ne yok onu görebiliyoruz. Oyunun içini görebiliyoruz. Şimdi şu arayüz kısmından bir başlayalım. Şuradaki Content Drawer kısmından. Bakın şu Content Drawer dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bu bizim içerik çekmecemizdir. İçinde herhangi bir klasör vesaire eklediğimiz artık pluginler midir, parçacık ne varsa hepsini burada saklayabiliyoruz. Ve şöyle güzel ve basit bir yönü var. Aynı bizim normal işletim sistemimizde kullandığımız gibi klasörlere ayrılmış, alt alta bu şekilde isimlere ayrılmış bir şekilde duruyor. Çok basit. Şimdi burası çok büyük bir alan. Ben burada çalışmak istemiyorum. O yüzden Content Drawer kısmına geliyorum ve burada Maps kısmı var. Burada Minimal Default diye bir şey var. Sağ tıklıyorum buna. Bakın burada gördüğünüz gibi bununla ilgili ayarlarımı da yapabiliyorum. Yani bunu bir yere bağlamak, bunu başka bir level'a bağlamak, bununla ilgili kural oluşturmak vesaire. Ama ben basitçe sadece tıklayıp, çift tıklayıp içine gireceğim. Hayır diyorum buna, herhangi bir kayıt almasın. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle daha basit bir sahneye geçiş yaptım. Bu sahnede nasıl hareket ediyorum? Önce ondan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi sağ tık, mouse'un sağ tıkına basılı tuttuğum zaman şöyle mouse'u çevirdiğimde ben etrafıma bakabiliyorum. Bu en basit hareketimiz. Şimdi bir de mouse'un sağ tuşuna basılı tutarak W, S, A, D tuşlarına basarak ben hareketimi sağlayabiliyorum. Değil mi?
Peki yukarı aşağı nasıl gideceğim? Yine mouse'un sağ tuşuna basılı tutarak Q ve E tuşlarına basarak yukarı aşağı hareket edebiliyorum. Bu da güzel. Peki şu an kamera fazla mı hızlı? O zaman yavaşlatalım. Nasıl yapacağız? Bakın şurada da kamera speed denen bir ayar var. Buradan ben kamera speed'i 2 yaparsam bakın artık WASD, Q, E daha böyle güzel bir şekilde hareket ediyor. Bir de burada kamera ayarının bir çarpanı var. Kamera hızı ayrı, kamera hızının çarpanı ayrı. Yani bir çarpan ölçek diyebiliriz aslında buna. Şimdi bu ne demek? Yani kameranın hareket etme menzilini buradaki çarpanla belirleyebiliyoruz. Mesela kamera hızı 2 ama çarpanı şöyle olsun. Atıyorum yani 2 hızı var ama yani 2 adım atıyor ama her adımı 50 metre gibi düşünün. Şöyle bakın çok daha fazla adım atıyor. Yani her adımı şöyle 30 metre gibi düşünün. Yani her iki adımı 30 metre gibi. Ben bunu yine varsayılan yapıyorum. Şunu da böyle bir 3 yapayım. Şöyle yeterli. Gördüğünüz gibi ben ekrandaki hareketimi burada çözdüm değil mi? Bunu öğrenmiş oldum. Süper. Peki şu an ekranda objeler var arkadaşlar. Bu objelerle ilgili bir şey yapabiliyor muyum? Bakın şöyle mouse'umla tıklıyorum. Bir tane objeyi ben seçmiş oldum. Görüyorsunuz. Şuraya tıklıyorum. Bunu da seçmiş oldum. Tamam. Peki ben bunları tıkladığımda burada bir şeyler çıkıyor. Peki ben hiçbir şeye tıklamayayım. Şunu böyle bir aşağı indireyim. Mesela ben şurada biraz aşağı indireyim. Hiçbir şeye tıklamayayım. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şeye tıklamadığımda şuradaki kısım gitti. Buna tıklarsam yine bir şeyler çıktı. Bunun bir anlamı var elbet. Bakalım. Bakın burada outliner denen bir ayar var. Bu ne demek? Bu şu anda bu sahnede bulunan her şeyi ifade ediyor arkadaşlar. Yani buradaki zemini, masayı, sandalyeyi, ışıkları, karakterin başlangıcını hatta bir başlatalım, görelim. Gördüğünüz gibi böyle bir ortam. Bakın ileriye gidemiyorum. Bunun sebebini de söyleyeceğim size. Yani ben buna çarpıyorum. Evet. ESC'ye basıyorum. Tekrardan çıkmış oldum buradan. Bakın sandalyeye mesela bastım ben burada. Aşağıda ayarlar çıktı. Hiçbir şey seçmezsem gitti. Sandalyeye tıkladım. Biraz sandalyenin ayarlarına bakalım. Tabii ki derinlemesine bir giriş yapmayacağız. Sadece basit bir giriş olacak bu derslik. Bakın burada sandalyenin lokasyonu yani pozisyonu, bulunduğu mevki, konumunu ben değiştirebiliyorum. Burada X yönündeki, ki X yönü nedir? Sandalyenin bakın şu kırmızı. Zaten burada da belirtiliyor. Üzerinde de yazıyor X ve kırmızı bir işaret. Şöyle yaparsam ben sandalyenin X yönündeki hareketini değiştirebiliyorum. Peki Y yönündeki Y neymiş? Şöyle görüyorsunuz şu yeşil. Yani şöyle baktığımda sol sağ yapması lazım. Görüyorsunuz sol sağ. Bir de Z yönündeki, bu da yukarı bakıyor. Yani yukarı aşağı olacak bu da şu şekilde görüyorsunuz.
Bir de rotasyon ayarımız var. Bunda dönüşünü ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi X yönündeki dönüşü, Y yönündeki dönüşü ve Z yönündeki dönüşünü biz değiştirebiliyoruz. Süper. Burada da scale kısmı var. Arkadaşlar, bu da bir objenin, seçtiğiniz bir objenin boyutunu ayarlamamıza yarıyor. Bu X yönündeki boyutunu gördüğünüz gibi arttırıyor. Y yönündeki boyutunu arttırıyor. Z yönündeki boyutunu arttırıyor. Böyle devasa bir sandalye oldu. CTRL Z ile, Ctrl Z ile arkadaşlar bu şekilde eski haline getirdim. Genel olarak böyle bir giriş yaptım. Buralara girmeyeceğiz. Çok daha sonra. Şimdi kafayı karıştırmayacağız. Detay kısmını öğrendik. Nedir detay kısmı? Seçtiğimiz bir objenin her türlü ayarını görebiliyoruz. Burada ayarlama yapabiliyoruz. Ve bunların arasında bir filtreleme de yapabiliyoruz. Nasıl mesela? Şurada all diyor. Yani bu objeyle ilgili bütün ayarlar. Hayır, ben genel ayarlar demek istiyorum. Sadece bunlar çıkıyor. Nedir genel ayarlar? Transform kısmı, yani dönüşü, boyutu, pozisyonu vesaire, mesh'i, materyali, üzerindeki texture'ı. Aktör dersem bununla ilgili ayar çıkar. Şunu dersem, bunu dersem, dediğiniz gibi farklı farklı şeyler çıkıyor. Süper. Ben bunu da kullanmayı öğrendim. Şu içerik çekmeceme bir geri döneyim. Biraz daha giriş yapayım. Bakın burada dediğim gibi başlangıç içeriği demiştim ya, çok işimize yarayacak diye. Mesela girdim ben buraya. Burada particles denen bir şey var. Parçacık. Bakalım ne varmış içinde. Tuttum. Bakın ateş. Gördüğünüz gibi. Ctrl Z yapalım şimdi. Bayağı bir FPS kastı. Şimdi buraya tıklayalım. Tekrar materyallere geldim. Bakayım. Materyalleri koyduğum zaman ne olur? Bu da bir texture'mış. Bir şeyin üzerinde bıraktığımda. Geri geleyim. Şimdi bunu yapıyorum ama bu sürekli kapanıyor, değil mi? Ben bunun sabit olmasını istersem şuradan Dock in Layout diye bir seçenek var. Şu an artık bu sabit. Buradan bir şey tutup atsam bile, hatta şöyle bir obje falan bırakayım. Atsam bile bu hep burada kalıyor. Az önce aşağı iniyordu. Tekrar aynı şekilde yapmak için kapatıyorum. Şuradan tutup atabiliyorum. Şöyle geldim. Görüyorsunuz. Tabii ki content çekmecesi dediğimiz şey, şu içerik çekmecesi ile bunu şöyle yapmak biraz farklı yani. Daha doğrusu farklı kayıtlarda kalıyorlar. Nasıl farklı kayıtlar? Mesela ben buraya geldim. Drawer'ı açtım mesela. Şuraya geldim. Aslında ben aynı klasörü açıyorum ama farklı bir, yani daha doğrusu aynı içerikteyim. Farklı bir klasöre giriyorum. Burası map'te Drawer. Browser ama şurada. Architecture'daymış. Yani ama temelde hepsi aynı aslında. Şimdi ben bunu kapatayım. Bu açık kalsın. Yine geleyim şuradan. Şöyle duvar gibi bir şey koyayım buraya. Gördüğünüz gibi.
Şimdi arayüzümü yavaş yavaş kullanmayı öğrendim. Süper. Tamam. Peki bir objenin kısa yolları var mıdır? Ben buradan şöyle bir sürü ayar yapıyorum büyütmek için, küçültmek için. Ya bu birazcık fazla uzun sürüyor ya da daha kafa karıştırıcı. Şunu böyle bir yukarı çıkarayım. Peki ben bir objenin büyüklüğünü, küçüklüğünü, dönüşünü şu arayüzden kendim şu görüş açısından yapamaz mıyım? Yaparım. Dediğim gibi biz az önce ne dedik? Mouse'un sağ tuşuna basılı tutarak Q, E, W, A, S, D ile bir sürü ayar yaptık. Değil mi? Peki mouse'un sağ tuşuna basmadan bu ayarları yaparsak ne olur? Şu şekilde arkadaşlar. Bu obje seçiliyken Q'ya bastım. Mouse'un sağ tuşu basılı değil. Q'ya bastım. Ne oldu? Şu anda bir seçim moduna girdi. Obje seçim modu. Objeleri ben bu şekilde seçebiliyorum. Peki obje seçiliyken W tuşuna basarsam ne olur? Bakın bu da objenin pozisyonunu değiştirebileceğim bir ayara geldi. Peki E'ye basarsam bu sefer objenin dönüşünü ayarlayabileceğim bir ayara geldi. Şu an 90 derece dik. Peki yine obje seçiliyken R tuşuna basarsam bu sefer de objenin boyutunu büyütebileceğim bir ayar geldi. Şu ortadakine basarsam genel olarak her yönden büyüme sağlar. Şuna basarsam şu şekilde bir büyüme sağlar. Şöyle yaparsam yine X yönündeki görüyorsunuz. Şuradan şuraya dikkat edin. Burası oynuyor, değişiyor ben böyle yaptığımda. Yine bu şekilde yapabilirim. Bu da demek ki çok işe yarar bir seçenek. Peki bunları da yaptık. Bakın burada bir mod varmış. Selection mod, seçim modu. Burada farklı ayarlar var. Mesela baktım arazi moduna. Dediğim gibi genel olarak bir giriş yapacağımız için çok değinmeyeceğiz. Bakın arazi modunda şöyle bir şey karşıladı bizi. Sculpt dersek ne olur? Sculpt da bir araziyi yontmanıza yarıyor arkadaşlar. Ya da paint derseniz araziyi boyarsınız. Üzerine texture boyarsınız. Atıyorum bir toprak texture'ı vardır ve o arazinin üzerine boyarsınız. Toprak arazisi diye. Ama burada zaten şu anda bir arazi yok diyor. O yüzden şu an pek işimize yaramaz. Diğerlerine sonra geçeceğiz. Yine selection modda kalalım. Peki basitçe bir obje eklemek istersek burada görüyorsunuz. Geldim ekleme kısmına, Shapes diyorum. Burada bir sürü şey ekleyebiliyoruz. Ama dediğim gibi basit bir giriş yapıyoruz. Şuradan şekillerden küp. Gördüğünüz gibi bir tane küp ekledim. Şu şekilde. Peki bir objeye gelmek için, odaklanmak için ne yapacağım? Diyelim ki ben kayboldum gittim. Ama şu objem seçili. Ya da küpüm seçili az önce koyduğum. F'ye bastığım zaman doğrudan ona odaklanırım ve ona giderim. Görüyorsunuz. Şu objeyi seçtim. Arkamı döndüm. F'ye bastım. Bu objeye ben odaklandım. Fokuslandım, yanına geldim. Süper oldu. Tamam. Peki bu kadar kafa karıştırıcı şey var etrafta, değil mi? Şunlar, şunlar, şunlar. Bunlar ne acaba? Bunları bilmiyoruz. Yani henüz bilmiyoruz. Şimdi Ben bunların hepsini görmek istemiyorum. Mesela şurada bir başlatayım oyunu. Aynen böyle görmek istediğim gibi görmek istiyorum. Yani bir oyuncunun gözünden görmek istiyorum ama çalıştırmadan. Onun için ne yapıyorum? G tuşuna basıyorum. G tuşuna basınca görüyorsunuz şuradaki kareler gitti. Şuradaki işaretler gitti. Oyuncunun gözünden son halini görmüş oldum. Tekrar G'ye bastığımda ne oldu? Bütün bu imleçler geri geldi. Şuradaki ikonlar. Peki ki bu ayarı şurada da görebilirsiniz. Şurada Game View. Kısa yolu G. Buradan FPS gösterebilirsiniz. Görüyorsunuz şurada. Gecikme süresi ve FPS'ini görebilirsiniz oyununuzun. Bu şekilde minik minik ayarlar var. Şurada bir kısım var. Perspektif kısmı arkadaşlar. Buradan eğer top dersem ne olur? Projeye yukarıdan bakar. Böyle yaparsam bottom alttan, soldan, sağdan, önden ve arkadan bakar. Siz diyeceksiniz ki ben şimdi böyle yaptım ama perspektifte her şey görünüyordu. Burada kare kare diyorsunuz. Çok normal. Şurada bir ayar otomatik olarak onu değiştirtiyor. Çünkü genellikle şu ayarları kullananlar bir şeyi test etmek için kullanıyor. Yani yukarıdan bir bakayım nasılmış diye değil de bir şeyleri test etmek için yapıyorlar. Şuradan yine siz lit diyerek böyle görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz yine perspektife geri dönelim. Şurada lit kısmı var. Yani şu anki görüş modu görüyorsunuz. Görüntüleme modu lit. Lit nedir? Normal ışıkların olduğu bir şekilde sen bunu renderla diyor. Eğer ben unlit dersem ışıklar olmadan renderlar. Görüyorsunuz objeler var, texture'ları var ama ışık yok. Bakın ışık olmayınca ne kadar soluk her şey. Peki tekrar geldim. Wireframe dersem bu da ne olur? Bu şekilde iskeletimsi bir yapıya sahip olur bütün her şey. Peki burada detaylı ışıklandırma dersem ise ışıklandırmayı görmeniz için bir moda koyar size. Burada yine reflections denen bir şey var. Bu da sadece yansımalar olsun diyor. Bakın objenin kendisi ile yansıma yer değiştirdiği gibi bir şey oldu. Çok acayip bir şey. Şimdi bunların detaylarına daha sonra gireceğiz. Şurada mesela şu da çok önemli. Player Collision. Bu da görüyorsunuz çarpma hesaplayıcısı. Nasıl çarpma hesaplayıcısı? Mesela ben başlattım oyunumu. Geldim buna çarpmıyorum. Ama bakın buna çarpıyorum. Bakın buna da çarpıyorum. Şuna çarpıyorum. Neden? Az önceki şeyden dolayı. Bakın. Şu anda player collision dediğimiz şey şu anda oyuncunun çarpabileceği yerleri gösteriyor. O yüzden ben bunun üzerinde yürüyebiliyorum. O yüzden şuna çarpabiliyorum. O yüzden şuna çarpabiliyorum, geçemiyorum. Ama dikkat ettiyseniz Şöyle bakalım. Bakın bunun bir collision yokmuş demek ki. Bunun içinde bir çarpışma hesaplayıcısı yokmuş. O yüzden içinden geçtim. Şimdi tekrar geliyorum. Collision diyorum. Bakın şuna da çarpabiliyormuşum. Başlattım. Evet, bakın gidemiyorum. Çarptım. Şimdi bunu da görmüş olduk. Eski haline geri getirelim. Bir de burada show kısmı var. Bu da nedir arkadaşlar? Aslında sizin etrafınızda az önceki ayarlardansa bazı şeyleri görüntülemek istemiyorsanız spesifik olarak, mesela şu görünmesin, şu görünmesin istiyorsanız ya da şu kareler görünmesin istiyorsanız geliyorum show kısmından grid diyorum. Bakın kareler gitti. Veya buradan static mesh'ler yok derseniz neredeyse her şey gider. Evet. Gördüğünüz gibi. Eski haline çevirmek istiyorsanız, diyelim ki çok karıştı kafanız, bir sürü şey yaptınız, ilk hali olsun diyorsanız use default diyorsunuz ve en baştaki haline geri dönüyor. Şimdi peki biz dönüş yaptık, objenin etrafında geziyoruz. Bunda sıkıntı yok, süper. Ama ya ben bir objenin etrafındaki açıya bakmak istiyorum derseniz tıklayalım. Şöyle bir tane sandalyeye. Burada geliyorum, diyorum ki alt tuşuna basılı tutuyorum. Alt tuşuna basılı tutup sol tuş yaparsam bu objenin etrafında dönebiliyorum. Alt ve sol tuş. Peki alt ve sağ tuş yaparsam bu sefer de bu objeye odaklı bir şekilde uzaklaşıp yakınlaşabiliyorum. Şimdi bunu da öğrendik arkadaşlar. Bir de genel olarak etrafımızı toplamayı öğrenelim. Nasıl? Şu şekilde. Şimdi ben buradan geldim. Şuradan bir layout'u alayım diyorum. Bakın içeriğim şurada olsun diyorum. Ben buradan bunu tutup sola alabiliyorum. Sağa alabiliyorum. Ya da şuradan şunun üstüne alabiliyorum. Veya şu iki sekmenin yan yana koyabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ya da tekrar eski yerine gelsin diyorum. Bir de bunların hepsi sidebar şeklinde olsun diyorum. Yani böyle duvarın yanına doğru böyle bir geçsin istiyorum. Bu sefer de ne yapıyorum? Bir kısa şöyle F10'a bastığınız zaman bakın hepsi şöyle soldaki duvara doğru gitti. Gördüğünüz gibi. Bakın burada pinleyebilirsiniz diyor. Pinlersem ne olur? Burada kalır. Kapanmaz. Pini kapatırsam ne olur? Kapanır. Şu şekilde de pinleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir dersti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.